Bir cenaze vardı ortada gömülmeyi bekleyen. O bir umut, biraz sabır diyordu sezdirmeden. Bekledi, bekledi, ne gelen vardı, ne çoktu giden. Gidenler umudu götürmüş, sevgiyi, saygıyı götürmüş. Acı onlardan miras, ağıt onlardan. Ne hayır gelsin içinde barındırdığı umuttan. Bugün gömmüşler cenazeyi. Nasıl ölür dedim. Az ötede yazı yaban demeden bir kara taşın üstünde uzanmıştı, gördüm. Öldü dediler. Yeminle öldü. Düşünceleri pejmürde, umudu öldü. Sevgisi, saygısı öldü. Emekleri öldü. Gözündeki ışık öldü. Ne kaldı ki geriye? Ruh öldü, kaldı beden. İnanmazsan herkese sor. Bugün kendi cenazesini kaldırdı istemeden.